Dua ve meditasyon. Sadece olmak istiyorum. Ey ezelden beri var olan ilahi bilgelik! Varlığınla sar beni. Sessizlikte duy beni. Hiçbir şey istemiyorum senden. Sadece varlığını hissetmek için kalbimi sana açıyorum. Şükrediyorum bedenime, yaşadığım zamana ve unuttuklarımı hatırlatan kalbime şükrediyorum. Kalbimin kapılarını aralıyorum. Hakikat dışında hiçbir şey girmesin. Sözlerin ötesinde bir dil ile, seslerin ötesinde bir melodiyle seninle konuşmak istiyorum. Ey her nefeste can veren güç! İçimde kutsal bir boşluk var. Orada ses yok ama bilgelik var. Formun ötesinde bir sonsuzluk, beni oraya taşı. Her düşünceyi bir yaprak gibi rüzgara bırakıyorum. Her duyguyu sevgiyle kucaklayıp uğurluyorum. Ben düşüncelerim değilim. Ben duygularım değilim. Ben bu etten, kemikten, beden değilim. Senin ışığından doğan bir varlığım. Ey kutsal sessizlik, her şeyin ötesinde dinlenmek istiyorum. Zamanı, mekanı, kimliği bırakıp sadece olmak istiyorum. Yarattığın her şeyin özünü tanımak, kendimi hatırlamak istiyorum. Beni büyüten sınavlara, gözyaşlarımla arındıran yalnızlıklara, sana yaklaştıran yaralarıma teşekkür ediyorum. Şimdi bu anda varım. Şimdi seninle birim. Sana teslim oluyorum. Ey sonsuz ışık, beni seninle uyum içinde bir nefes yap. Nefes aldıkça sen içimde hep yankılan, hep yankılan. Her nefesimde seni hissedeyim. Amin.
Dua ve meditasyon. Sadece olmak istiyorum. Ey ezelden beri var olan ilahi bilgelik! Varlığınla sar beni. Sessizlikte duy beni. Hiçbir şey istemiyorum senden. Sadece varlığını hissetmek için kalbimi sana açıyorum. Şükrediyorum bedenime, yaşadığım zamana ve unuttuklarımı hatırlatan kalbime şükrediyorum. Kalbimin kapılarını aralıyorum. Hakikat dışında hiçbir şey girmesin. Sözlerin ötesinde bir dil ile, seslerin ötesinde bir melodiyle seninle konuşmak istiyorum. Ey her nefeste can veren güç! İçimde kutsal bir boşluk var. Orada ses yok ama bilgelik var. Formun ötesinde bir sonsuzluk, beni oraya taşı. Her düşünceyi bir yaprak gibi rüzgara bırakıyorum. Her duyguyu sevgiyle kucaklayıp uğurluyorum. Ben düşüncelerim değilim. Ben duygularım değilim. Ben bu etten, kemikten, beden değilim. Senin ışığından doğan bir varlığım. Ey kutsal sessizlik, her şeyin ötesinde dinlenmek istiyorum. Zamanı, mekanı, kimliği bırakıp sadece olmak istiyorum. Yarattığın her şeyin özünü tanımak, kendimi hatırlamak istiyorum. Beni büyüten sınavlara, gözyaşlarımla arındıran yalnızlıklara, sana yaklaştıran yaralarıma teşekkür ediyorum. Şimdi bu anda varım. Şimdi seninle birim. Sana teslim oluyorum. Ey sonsuz ışık, beni seninle uyum içinde bir nefes yap. Nefes aldıkça sen içimde hep yankılan, hep yankılan. Her nefesimde seni hissedeyim. Amin.
Dua ve meditasyon. Sadece olmak istiyorum. Ey ezelden beri var olan ilahi bilgelik! Varlığınla sar beni. Sessizlikte duy beni. Hiçbir şey istemiyorum senden. Sadece varlığını hissetmek için kalbimi sana açıyorum. Şükrediyorum bedenime, yaşadığım zamana ve unuttuklarımı hatırlatan kalbime şükrediyorum. Kalbimin kapılarını aralıyorum. Hakikat dışında hiçbir şey girmesin. Sözlerin ötesinde bir dil ile, seslerin ötesinde bir melodiyle seninle konuşmak istiyorum. Ey her nefeste can veren güç! İçimde kutsal bir boşluk var. Orada ses yok ama bilgelik var. Formun ötesinde bir sonsuzluk, beni oraya taşı. Her düşünceyi bir yaprak gibi rüzgara bırakıyorum. Her duyguyu sevgiyle kucaklayıp uğurluyorum. Ben düşüncelerim değilim. Ben duygularım değilim. Ben bu etten, kemikten, beden değilim. Senin ışığından doğan bir varlığım. Ey kutsal sessizlik, her şeyin ötesinde dinlenmek istiyorum. Zamanı, mekanı, kimliği bırakıp sadece olmak istiyorum. Yarattığın her şeyin özünü tanımak, kendimi hatırlamak istiyorum. Beni büyüten sınavlara, gözyaşlarımla arındıran yalnızlıklara, sana yaklaştıran yaralarıma teşekkür ediyorum. Şimdi bu anda varım. Şimdi seninle birim. Sana teslim oluyorum. Ey sonsuz ışık, beni seninle uyum içinde bir nefes yap. Nefes aldıkça sen içimde hep yankılan, hep yankılan. Her nefesimde seni hissedeyim. Amin.
Dua ve meditasyon. Sadece olmak istiyorum. Ey ezelden beri var olan ilahi bilgelik! Varlığınla sar beni. Sessizlikte duy beni. Hiçbir şey istemiyorum senden. Sadece varlığını hissetmek için kalbimi sana açıyorum. Şükrediyorum bedenime, yaşadığım zamana ve unuttuklarımı hatırlatan kalbime şükrediyorum. Kalbimin kapılarını aralıyorum. Hakikat dışında hiçbir şey girmesin. Sözlerin ötesinde bir dil ile, seslerin ötesinde bir melodiyle seninle konuşmak istiyorum. Ey her nefeste can veren güç! İçimde kutsal bir boşluk var. Orada ses yok ama bilgelik var. Formun ötesinde bir sonsuzluk, beni oraya taşı. Her düşünceyi bir yaprak gibi rüzgara bırakıyorum. Her duyguyu sevgiyle kucaklayıp uğurluyorum. Ben düşüncelerim değilim. Ben duygularım değilim. Ben bu etten, kemikten, beden değilim. Senin ışığından doğan bir varlığım. Ey kutsal sessizlik, her şeyin ötesinde dinlenmek istiyorum. Zamanı, mekanı, kimliği bırakıp sadece olmak istiyorum. Yarattığın her şeyin özünü tanımak, kendimi hatırlamak istiyorum. Beni büyüten sınavlara, gözyaşlarımla arındıran yalnızlıklara, sana yaklaştıran yaralarıma teşekkür ediyorum. Şimdi bu anda varım. Şimdi seninle birim. Sana teslim oluyorum. Ey sonsuz ışık, beni seninle uyum içinde bir nefes yap. Nefes aldıkça sen içimde hep yankılan, hep yankılan, her nefesimde seni hissedeyim. Amin.